Evet, herkese merhaba. Bugün Epic Games'in ücretsiz olarak verdiği Mortal Shell'i deneyeceğiz. Küçük bir ilk oynanış videosu olacak. Oyun hakkında oyun hakkında fikirlerimi belirteceğim bu videoda. Güzel bir manzarayla başladık. Çok detaylı bir incelemeyi, yani oyunu beğenirsem, bitirecek gibi olursam ileride tabii ki de yaparım ama şu an bir oyuna ilk bakış atmak istiyorum. Atmosferler hoş. Karakterimiz de derisi yüzülmüş bir insan gibi. Tamam, burada oyunu öğreniyoruz. Hemen burayı kapatalım. Burada L T'ye basınca vücudum böyle bir deri kaplanacak gibi olacak. Aynen. Tamam, burada dodge'larımı atayım. Şimdi şöyle basacağım. Adam vurunca aynen. Tamam. Böyle bir mekaniği varmış oyunun. Öncelikle oyunla ilgili şöyle e, sorularım var. Oyun bir Souls-like oyun. Ve oynanışı en önemli faktör bu oyunlarda. Oynanışı tatmin edici mi? Kılıç darbeleri tatmin edici mi? Bunu merak ediyorum ve Souls, Souls'un zor geldiği oyuncuları e, oyuncu kitlesini almak istiyorum. Aslında merak ettiğim sorulardan biri de bu. Tamam. E, çünkü Souls oyunları her oyuncuya hitap etmeyen oyunlar. Böyle bir dur. Ha, tamam. Şu iki kere basınca böyle gidiyor. Bir kere basınca yere şeye savruluyor. Tamam. Şu mekanikte ruhunu alıyor gibiyiz herhalde. Yani R B artı o daha demin ki savunma skillimizi basınca yok ettik rakibimizi, düşmanı.
Running attack. Karşımıza gelsin de bir running attack yapalım. Bakın o da daha demin benim yaptığım şey yapıyor. Ama şu, burada şey yok mu? Onu anlamadım. Böyle yapınca herhalde geri çıkmak lazım. Yani biraz az, az, az azalıyor. Tamam. Muhtemelen buna ölmem lazım. Dur, vurmayacağım. Acaba vurunca... Aa, nasıl yedim onu ya? Acaba o durumdayken vurunca ne olacak? Mesela öldüm. Aynen. Ölmem gerekiyormuş. Ya çünkü lavuk ölecek gibi değildi. Bu arada arkada ya, müzikler falan çok güzel. Bu arkadaki enstrümantal ayin sesi gibi muhabbet çok güzel. Yani oyunun moduna sokuyor gerçekten. Fallgrim. Tamam. O daha deminki yaratık bizi buraya tükürdü galiba. Yani denizden, bir sudan doğuyoruz her seferinde. Oyunun başında da yanlış hatırlamıyorsam bir suyun içinden doğru çıkmıştık. Bunun muhabbeti ne acaba? Yani bu şu an açıkçası yani kaç dakika oldu bilmiyorum. Herhalde bir beş altı dakika olmuştur maksimum video başlayalı ama yani evren bir ilgi çekici. Karakter tipsel olarak çok ilgimi çekti. Bakalım nasıl ilerleyecek.
Bu arada dö- dövüş mekanikleriyle ilgili şöyle bir geri dönüş yapabilirim. Fikirlerim şu şekilde. Yani oyunda bir e, counter attack muhabbeti olmaması bence eksi. Belki vardır, sonradan açılacak bir mekanik olacak ama ne oldu? Daha çok böyle taşlaşıyoruz ve rakip vurunca bir, bir damage az alıyoruz. Yani bilmiyorum. Tabii oyunun kendince kendine özgü bir mekanik deneme çabası da saygıdeğer tabii ki ama sanki bunu farklı şekilde yapsalardı ilk görüşüm şu, yani bu şekilde tabii belki mekanik gelişecektir. Galiba bu bonfire'ımız. Ee, sanki daha iyi olurdu. Canım çok az bu arada. Hmm. A- bu adamı mı? Aynen. Bu adamı olacağız. Ha, kendimize kabuk olarak bu adamları seçiyoruz. Yani işte artık ölüler neyse. Acaba bunları mesela değiştirebiliyor muyuz? Değiştirdiğimiz askere göre mekanikler değişiyor mu? Bunlar şu an aklıma gelen sorular. Tatlı bir mekanik olabilir eğer öyle bir şey olursa. Hmm, manzaralar güzel. Şurada bir dostlar var. Saldıran olacak mı? Olmayacak herhalde. Şöyle şuraları bir sandık var. Açalım. Şöyle bir envanterime bakayım. Ne var ne yok. Hmm, it is about... Bunları nasıl alacağım şimdi buraya? Ha, Quick Item bölümünde varmış. Mesela ben bu tamam bunu aldım. Tamam, sağ altta gözüküyor şimdi. Bu ne? Hmm. Biri var galiba orada. Bir manzara görüyoruz. Ve bir canavar mı var? Ne var orada? Ya da kabuğuna girdiğimiz adamı mı görüyoruz? Öyle bir şey de olabilir. Bu neymiş? Mantar. Hmm. <clears throat> Daha demin gördüğümüz yer.
Buraya mı gitmem gerekiyor? Aha. Burada Dostlar Meclisi var. Gel bakalım hadi. Deneyelim. O biraz kalabalık burayı ister. O enerjim çok gitti. Enerjime dikkat etmem lazım. Tamam. Sen niye öldün lan? Ben seni öldürmemiştim. Öldün mü sen? Ölmüşsün. Bu ne? Burada bir lootumuz var. Aa. Güzel. Saza vurunca saz mı artık neyse. Ses çık. Aa merhaba. Vursana bana bir tane. Yanlış yaptım mekanik. Oğlum vursana. Aa vurmuyor. Piçe bak. Neyse öldü. Şunu alalım. Neymiş bu? Aa burada. Aha okçu. Önce şunu bir öldüreyim. Oo dur. Çok hasar yedim. Öleceğim gibi geliyor burada ya. Aa atladı lavuk üstüme de. Böyle olunca kabuktan çıktım. Tamam bunu da öldürdüm. Ben nasıl can dolduracağım? Buna geçebiliyor muyum tekrar? Aa süper. Buraya bir girelim. Aa sen canavar mısın? Dur. Ha konuşabiliyoruz. Yalnız yani bayağı güzel. Biraz böyle iç gıdıklayan bir tipleme. Aa bu ne? Yapmayın arkadaşlar. Burada biz zehirlendim mi ben? O ben buraya girmeyeyim mi? Ne istiyorsunuz benden? Şuradan yürüsek. Ben daha demin ki o manzaraya bir gitmek istiyorum. Burada yine bir tip var.
Aa, şey yakalandım. Aa, olaya bak. Öldük mü? Hmm, olaya bak. Tuzağa yakalandım orada. Garipti. Ya bir şey diyeyim mi? Şey güzel ya, fightlama yani bahsettiğim e, kontratak muhabbetin olmaması bence dediğim gibi oyunu bir nebze sığ yapmış. Yani hep yapmam gerek, yani ben en azından şu an ilk defa oynayan acemi bir oyuncu olarak yani sanki şu mekaniği kullanıp işte düşmanımızı bozduktan sonra işte arada böyle dodge atarak falan bir şekilde o tarz öldürmemiz gerekiyor gibi görüyorum. Ben bu sefer direkt buraya doğru yürümek, yürümek istiyorum bu arada. Bak yine bozdum ve rakibimi öldürdüm. Yani sanki böyle gidecek hep. Aa, olmadı. Bu sefer niye olmadı? Aa, sen de mi geldin? Tipler bir güzel bu arada yani. Al bu dodge'u oğlum. Vur şuna. Heh. Enerjim, enerji muhabbeti biraz sıkıntı. Çok çabuk enerji bitiyor. Şuradaki kampa da bir uğrayalım. Belki bir şey çıkar. O öleceğim burada. Çok arada kaldım. Niye böyle salakça bir iş yaptım ki? Al oğlum bunları. Tamam, tekrar buraya geçtik. Şuraya bir gitmek istiyorum. Bu ne? Ya şu kurbağa muhabbetini anlamadım. Fallgrim Kulesi'ne geldik.
Ya buraları atlıyorum açıkçası. Şu an bir ilk dene... Ne yaptım acaba? Neye bastım? Ha tamam, karakter gelişimi. Tamam, şu an hiçbir şeyim yok galiba.
Yes, taste the truth.
Bir daha bir bakayım. Yani yanlış bir şey görmüyorum. Bak yüz elli dört var bende, iki yüz elli istiyor. O yüzden yok şu an. Yapacak bir şey yok. Sonra gelişiriz. Bu neymiş? Aa bak, bu ruhun yani görüsünü mü gördük? Buradaki ruhların, dur bir merak ettim. Farklı farklı şeyler göreceğiz değil mi? Aa, tahmin ettiğim şey mi acaba? Yani bunların yerlerini öğreniyoruz bu şekilde ve gidip bunları olabilirsin mi diyor oyun bana. Ben öyle bir şey anladım. Mut evet, aynen öyle diyor bence. Zaten bir kabuğa ihtiyacımız olduğu için. Şöyle bir kuleye tırmanalım. Ne oluyor? Yine aynı şekilde galiba. Yo. Ha, bu sefer kılıcın ruhunu mu görüyoruz? Öyle bir muhabbet mi? Bu ne? Bunları tabii yapamıyorum şu an. Buralar herhalde yani biraz paldır küldür geldim buralara. Şu an amacım evrene ve oynanış hakkında böyle kısa da olsa bir izlenime kapı, sahip olmak. Buradan geçebiliyor muyum? Aa, bu dayı kim?
My, oh my. Rather dashing. And you must certainly not. Welcome then. In the meantime, why not?
Trader. Tamam, bir trader trade denebilecek ne var bir bakalım.
Surely there's something you'll fancy amongst my collection.
Ee, yani çok da bir şey yok. Öyle bir fikir sahibi olmak için yapıyorum bu arada bunları. Yoksa ben benim için önemli şeyler değil. Şuradan nereden girmem lazım acaba?
Ah, that's better.
Aa,
Thank you. It's been so long since anyone raised a hand toward me in kindness. You seem different, untouched by false truths. Unfortunately, I have little to offer you, save for that tarnished seal in your hands. A small gift, but I expect you will find it useful. Would you grant me another favor? Deep within the temples of the devout, you'll find the sacred glands of the revered. Bring the glands back to me, so I can extract the true nectar.
bir sığınak gibi bir yerde Glance diye bir şey varmış.
Just enough to heal you. Perhaps you too can use it to free yourself from this wretched land before you end up like me.
Bu, buna getirmemizi istiyor. Hmm. Üzüldüm bu abiye. Uzun zamandır buraya kimse gelmedi vesaire dedi. Sen farklısın dedi. Bir şeyler dedi. Mesela bakın yeni bir mekanik açıldı. Hemen bunu bir görelim. Peri. Tamam, hemen bir görmek istiyorum. Hemen bunu bir görmek istiyorum. Hemen bir düşman bulacağım. Ha, şurada var. Hemen bir gidip şunu görmek, denemek istiyorum. Ee, yok. Aa, tamam. Tamam, anladım. Çok güzel. İşte aradığım buydu. Bunun olması lazımdı. Bu olmadan olmazdı çünkü. Çok güzel oldu. Aynen öyle. Bravo. Tamam. Çok güzel oldu şu an oynanış. Ha, yapamadım. Niye? Bir daha dene. Bir daha vur bakayım bana. Aa, niye olmadı acaba? Onu kaçırdım ben olmama sebebini. Neyse. Şu an oynanış bir hoş oldu iyice. Şunu da bir öldürelim hazır gelmişken. Tamam, şimdi bak yanıyor mesela.
Mesela şu an yanmıyor. Şu an yapamıyorum muhtemelen. Onu bir tam okumadım. Belki de ondandır. Ama onu bir çöze- çözersek güzel olacak. Ya bu kadar. Şimdilik e, burada bırakalım. Ben bu oyunu oynamaya devam etmeyi düşünüyorum bu arada. Oyun gerçekten hoşuma gitti. Siz de şu an hala aktif olarak Epic Games'ten alabilirsiniz. Birkaç günü kaldı. Ya bence oyunu deneyin. Ee, grafikler güzel, oynanış güzel. Evren hoşuma gitti. Bu kadar diyeceklerim. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.